Ve Gündem Özel'den yeniden merhabalar sevgili izleyenler. Gündemdeki gelişmelerin haberlerini buluşturduk sizlerle haber bültenimizde. Bu bölümümüzde de bu gelişmelerin, bu haberlerin yorumlarını alacağız Cüneyt Oruç'tan. Neler oldu bu saate kadar, neler yaşandı ülkede, nasıl bir haftayı geride bıraktık? Önce bunları kısaca hatırlayalım. Öncelikle bugün neler oldu buna bakalım. Bugün Sayın Tatar, Sayın Erhürman'la bir görüşme gerçekleştirdi. Yine saat 4'te de Ulusal Birlik Partisi ile görüşecek. Dün Halkın Partisi, Yeniden Doğuş Partisi ve Demokrat Parti ile görüşmeler gerçekleştirdi. Hükümet kurma çalışmalarına yönelik görüşmeler yapıyor Sayın Tatar. Görüşmeler tamamlandıktan sonra hükümeti kurma görevini verecek Ulusal Birlik Partisi içerisinde. Sayın Sucuoğlu'na mı verilecek, başka bir milletvekili mi bu görevi alacak? Bu konuda muallaklar var, farklı açıklamalar, farklı iddialar var biliyorsunuz. Buna yönelik açıklamalar yine diğer partilerin genel başkanlarından da aktarıldı. Sayın Erhürman bugün yaptığı açıklamalarda geçtiğimiz günlerde yine Sayın Tatar'la yaptığı görüşme sonrasında dile getirdiği cümleleri aktardı aslında. Eğer Sayın Tatar bizden sonra başka bir partiye hükümeti kurma görevi vermeyecekse biz bu görevi alırız, hükümeti de kuracağımıza inanıyoruz. Şansımızın yüksek olduğunu düşünüyoruz dedi ve şu an yaşanılan sürece yönelik eleştirilerde bulundu. Hükümeti kurma görevinin Ulusal Birlik Partisi içerisinden başka bir milletvekiline verilme noktasındaki eleştirilerini dile getirdi. Bu yasaldır belki ama meşru değildir. Halk nezdinde çok hoş karşılanacak bir durum değildir diye de ekledi aynı zamanda. Bugün en son görüşme Ulusal Birlik Partisi ile yapılacak. Daha sonra dediğimiz gibi hükümeti kurma görevi verilecek Ulusal Birlik Parti içerisinden bir vekile. Peki nasıl bir koalisyon hükümeti kurulacak? Nasıl bir hükümet kurulacak? Sayın Sucuoğlu'nun başbakanlığında mı olacak? Genel başkanların olmadığı bir model mi olacak? Eski hükümetin devamı mı olacak? Başka bir milletvekiline mi verilecek yoksa Cumhuriyetçi Türk Partisi mi görev alacak? Birçok soru işareti var. Bunları soracağız. Cüneyt Oruç bizlerle her zaman olduğu gibi. Selamlar, nasılsınız Cüneyt Bey? Bir karamsar hava seziyorum sizde şu bakıştan.
Evet.
<laughs>
Gerçekten de kafam fevkalade karışık. Sen az önce bir sürü denklem söyledin. Tabii bunlar siyasetin denklemleri. Bir de vatandaşın denklemi var.
Evet.
Bu ay gelen elektrik faturasını nasıl ödeyecek? Bu arada benim boyum kısa mı? <laughs> Bana mı öyle geldi?
<laughs> Bana göre olabilir.
Mustafa, <laughs> yani bu boy dengesini ayarlayalım lütfen. Yani biliyorsun. <laughs>
<laughs> Şuradaki kameraya bakarsak Cüneyt Bey.
Evet. Şimdi <laughs> işin şakası bir yana bir siyasetin dengesi var. Bir de Vatandaşın dengesi var. Vatandaşın dengesi ne? Vatandaşın dengesi elektrik faturasını ödeyebilecek mi? Bu enflasyonist ortamda bak Türkiye'de %70'lere dayandı.
Evet.
Türkiye'de %70'lere dayanırsa bizde %100'ü geçer. Dolayısıyla bizde de göreceğiz enflasyon rakamlarını. Çok acil bir hükümete ihtiyaç var. Ve bu hükümet de öyle kolay bir hükümet değil. Olabilecek en geniş tabanlı hükümete ihtiyaç var. Çünkü alınacak kararlar UBP'lisi, CTP'lisi, YDP'lisi, DP'lisi, Halkın Partilisi, toplumun bütün kesimleri çok yakından ilgilendiriyor. Ve toplumun bütün kesimleri bu kararları göğüsleyemezse, bu kararlarla ilgili böyle hep birden elimizi taşımızın altına koyamazsak bu sorunların hiçbirisi çözülemez bile. Şu anda hükümet yok. Şu anda biz ne konuşursak havaya konuşuruz. Ya bir şey bile eleştiremiyoruz. Diyeceğiz ki bu işin sorumlusu kimdir? Şu anda sorumlu yok. Elbette ki yasa gereği eskisi kurulana kadar, yenisi kurulana kadar eskisi görev başında, eski bakanlar görev başında ama hani tabirimi maruz görsünler.
Evet.
Topal ördek gibi. Amerika'da başkan hani biliyorsun yeni başkan seçilince eski başkan topal ördek diyorlar. Yani burada şu anda topal ördek konumunda hükümet. Güven ayı almamış. Bugün az önce CTP Genel Başkanı Tufan Eryurman'ın önerilerini elbette ki saygıyla karşılıyorum. Elbette ki önemsiyorum, altını çiziyorum. Ama bir dakika sevgili Mine, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de böyle bir ortamda artık biz de elimizi taşın altına sokmaya varız. Hani şart mart koymadan işte bizden sonra kimseye vermeyeceksen tamam ha diye akıl almaz bir şekilde demokrasinin hiçbir harfine uymayacak bir şekilde şart koşmadan eğer varsanız alın buyurun ve olabilecek en geniş tabanlı hükümeti kurun. Şimdi ben şunu görüyorum yine. Şu andaki tablo bizim aslında yıllardır biriken sorunlarımızın birden böyle ortaya saçılması. Siyasetimiz Pandora'nın kutusunun açıldığı gibi bütün kötülükleri ortaya yaydı. Yani Pandora'nın kutusunu biliyorsun, efsaneyi.
Evet.
Açılır ve açmamalısın Pandora'nın kutusunu. Açarsan oradaki bütün kötülükler dünyaya yayılır. Şu anda biz de o Pandora'nın kutusunu açtık. Siyasetimizin bütün rezillikleri, bütün ayıpları, bütün günahları ortada.
Vatandaş kızgın, vatandaş öfkeli. Sokaktaki insanlarla konuşuyorum ben. Sen de eminim konuşuyorsun.
Tabii.
Çarşıda, pazarda, markette bizi televizyondan tanıyan insanlar şunu söylüyor. Ne olacak bu memleketin hali? Vallahi bilmiyoruz diyorum. Eleştirin diyor. Şu şu var diyor. Halk tepkisini dile getiriyor. Ya şu anda eleştirileri iletebileceğimiz bir merci, bir makam, bir mevki bile yok.
Tabii kime neyi anlatalım?
Kime neyi anlatacaksın? Ve erken seçim bazıları tarafından dile getiriliyor. Erken seçim bir seçenektir deniyor. Vallahi ben böyle bir ortamda eğer erken seçime gidilirse bu mecliste %45'i bile seçime katılım oranının %45'i bile bulmayacağını iddia ediyorum. %50'nin altında kalmış her türlü sandık sonucu açıkça söylüyorum tartışmalıdır. %50'nin altında kalan her türlü seçim sonucu tartışmaya açıktır.
Ama bu mevcut hükümetlerle de yarını görecek durumda değiliz Cüneyt Bey. Yani seçim bir çare olabilecek mi bu anlamda?
Pekala 3 ay önce bu millet bir tablo ortaya koydu. Sen şunu mu diyorsun şu anda? Ben bu milletin ortaya koyduğu tablodan, sen derken tabii ki siyasetçileri söz ediyorum.
Tabii ki.
Bu milletin ortaya koyduğu tablo hoşuma gitmedi. Tekrar fikrini değiştir. Yahu bu halk sözünü söyledi. Senin yüzünden, senin dayatman yüzünden fikrini değiştirmeye mecbur mu? 3 ay önce söyledi. 3 ayda bir şey değişti mi? Değişmedi. Ha, şu değişti. Artık siyaset kurumunun bu sorunları çözebileceğine ilişkin inancını yitirmek üzere halk. Türkiye ile bir mali protokol imzalandı. Bir takım sözler verildi. O sözlerde ne deniyor? İşte 100 gün içerisinde bir takım kurallar, bir takım işte kararlar alınacak, alınmalı. Ve dolayısıyla ancak biz Türkiye'ye bir şeyleri yapabileceğimizi böyle gösterebiliriz dedi iki parti. Yeniden Doğuş Partisi ve Demokrat Parti. Peki bütün partiler bir konsensüs oluşturursa, içinde olsun ya da olmasın, zaten Yeniden Doğuş Partisi bu bağlamda söz verdi.
Evet.
İçinde olsun ya da olmasın. Artık bir şeyler yapabileceğimizi, eski tas eski hamam gitmeyeceğimizi, artık masa başında kimseyi kandırmaya yönelik politikalar geliştirmeyeceğimizi ilan etse ne sakıncası var? Bu alınacak kararlar bu toplumun lehine, bizim çocuklarımızın aleyhine, bu ülkenin aleyhine kararlar mı?
Bunun ego savaşına dönmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani
Yani küçük partiler büyük partiye böyle bir şey dikte edemez. Büyük parti küçük partinin bu sözünü dinlemek zorunda değil gibi söylemler de duyduk maalesef.
mesele şu aslında sevgili Mine. Bir takım güç odakları var bu ülkede. Çeşitli kurumlar var. İşte sendikalardan tut da sivil toplum örgütlerine, siyasi partilere, çeşitli güç odaklarına, iş dünyasından sivil toplum örgütlerine.
Hiç kimse elindeki bulunduğu imtiyazı kaybetmek istemiyor. O imtiyazı korumak için sıkı sıkıya var olan düzene sarılıyor. Çünkü bu düzen o yapıları oluşturmuş bunca yıl ve o yapılar bu düzenden besleniyor. Şimdi bu düzendeki aksayan noktaları değiştirmeye, geliştirmeye, farklılaştırmaya yönelik her adıma biz istemezük diye karşı çıkıyorlar. Sen pek sevmiyorsun ama hani böyle bir 200-300 yıl önceye gidelim Osmanlı döneminde. Hani o ünlü artık tabii halkımızda hani tarihi sevmeyen de o dizilerden gördü. O padişah dizilerinde sarayın etrafında oluşan güruh ne diyordu? Padişah bir yenilik yapmaya, Osmanlı hükümdarı bir yenilik, bir reform yapmaya kalktığı zaman eskiyi savunanlar, eskiyle beslenenler, eskiden medet umanlar, eskinin böyle eskiyle birlikte semirenler, boyatanlar, gelişenler ne diyordu? İstemezük diyordu. Şu anda burada da öyle bir yapı var. Hangi adımı atarsan at istemezük diye o reformist hareketlerin karşısında duruyorlar. Ama artık mızrak çuvala sığmıyor. Artık bu sistemin bu şekilde gidemeyeceği apaçık ortada. İşte bu noktada bazı partiler parmağının arkasına saklanıp dur bakalım biz zaten muhalefetteyiz, ne olacaksa bir görelim diyor. Bazı partiler de elini taşın altına sokuyor.
Muhalefetin duruşunu, açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz Cüneyt Bey? Sürekli yapılan açıklamalarda bugün altı çizilen bir noktada Ulusal Birlik Partisi'nin genel başkanına değil parti içinden başka bir kişiye hükümeti kurma görevinin verilebilme ihtimali. Böyle bir yapının içerisinde bulunmayız dedi. Halkın Partisi de, Cumhuriyetçi Türk Partisi de.
Şimdi buna saygı duyuyorum ben. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi ve Halkın Partisi böyle bir şey söyleyebilir. Ama önemli olan son kertede Ulusal Birlik Partisi'nin ne düşündüğü. Çünkü bu Ulusal Birlik Partisi içerisinde verilecek bir karar. Ancak tabii ki demokratik teamüller görevin Sayın Faiz Sucuoğlu'na verilmesi yönünde olduğudur. Bu biraz bir gerçek. Ancak bu noktada Faiz Sucuoğlu daha geniş tabanlı bir hükümet kurulması için genel başkanların içinde olmayacağı bir hükümet arayışına yönlenirse buna da saygı duymak gerekir. Biz üzüm yemek mi istiyoruz yoksa bağcıyı dövmek mi istiyoruz? Benim derdim üzüm yemek. Vatandaşın derdi üzüm yemek. A kişisi, B kişisi, C kişisi derdinde değiliz biz. Önemli olan bu sistemin işlemesi ve sorunlarımıza çare üretecek kararların alınması. Dolayısıyla eğer genel başkanların olmayacağı çok geniş tabanlı bir hükümet kurulursa neden olmasın? Buna da herkesin hay hay demesi gerekiyor.
Bu olabilir mi sizce? Sizin en olası gördüğünüz hükümet modeli hangisi Cüneyt Bey? En fazla olma ihtimali olarak gördüğünüz, yorumladığınız ya da hükümet?
Valla dün UBP, CTP, HP hükümetini konuşuyorduk. Ama ben bugün yeniden UBP, YDP, DP hükümetine döndüğümüzü düşünüyorum.
Sayın Sucuoğlu'nun genel başkanlığında, başbakanlığında mı?
O konuda şüphelerim var. Çünkü Ulusal Birlik Partisi içerisinde 16 tane milletvekilinin bu konuda farklı düşündüğünü, parti meclisinin toplanmakta güçlük çektiği yönünde bilgiler geliyor elimize. Tabii bunlar Ulusal Birlik Partisi'nin iç meseleleri ama biz ne yazık ki bu iç meseleleri bugün konuşur olduk. Ulusal Birlik Partisi çok önemli bir karar verecek. Ve o karar önümüzdeki kuşaklara miras kalacak bir karar olacak. O yüzden bugün verilecek karar gelecek kuşaklara karşı ya alnının açık, başının dik olmasını sağlayacak Ulusal Birlik Partisi'ne ya da boyunlarının bükük olmasını sağlayacak. Karar Ulusal Birlik Partisi'nin dolayısıyla göreceğiz.
Peki düşünceniz nedir? Özellikle Sayın Ünal Üstel'in bu görevi alacağına yönelik iddialar var. Yani böyle bir söylem var. Sayın Sucuoğlu sizce bu görevi iade etmeye mi diyelim artık vekaleten de olsa Sayın Üstel'e bu görevin verilmesine izin verecek mi?
Şimdi Sayın Ünal Üstel değer verdiğimiz, sevdiğimiz, saydığımız bir büyüğümüz. Bu ülkeye önemli hizmetleri olmuş bir politikacı. Ancak Sayın Faiz Sucuoğlu ikna edilmeden, Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı ikna edilmeden, onun kabulü oluru olmadan ben hiçbir kararın alınamayacağını düşünüyorum. Alınırsa Ulusal Birlik Partisi'nde derin yarılmalar olur sevgili Mine.
Bir ayrılık görüyor musunuz parti içinde Cüneyt Bey?
Ayrılık demeyeyim de yani kökü derinlere inecek tartışmalar olur ve o tartışmalardan da Ulusal Birlik Partisi'ne bir fayda çıkmaz. Yani Ulusal Birlik Partisi'nin geleceğini düşünenler, 3 sene 5 sene sonrayı düşünenler bu kararı iyi vermek zorunda.
Evet. Peki az önce hükümet olarak bizleri idare eden kimseleri bulamadığımız için sıkıntılarımızı, endişelerimizi, şikayetlerimizi paylaşamadığımızdan bahsettik. Ama bu süreçte bazı sıkıntılara giderilebiliyor. Yani bunun için artık ne olması gerekiyor? İnsanların illa sosyal medyadan mı ayağa kalkması gerekiyor?
Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor.
Bilinmiyor. Ama Sayın Olgun Amcaoğlu yasal olmadığını dile getirdiği bir işlemin iptalinin söz konusu olduğunu söyledi.
Ama bir şey ekledi. Ama Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor.
Evet, Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor ama bir bakanın bunun yanlış olduğunu kabul etmiş olmasına da çok aşina değiliz sanıyorum.
Bakanlar Kurulu nasıl toplanacak?
Hatırınızda var mı böyle yanlış karar denildi?
Şimdi Kıptek Yönetim Kurulu'na yazı yazmış Sayın Olgun Amcaoğlu. Dolayısıyla o ek bedelin Kıptek Yönetim Kurulu kararıyla çıkartıldığı ifade ediliyor. Ancak şimdi o karar Kıptek Yönetim Kurulu'ndan Maliye Bakanı'na gitti.
Bakanlar Kurulu, evet.
Maliye Bakanı onu Bakanlar Kurulu'na sevk edecek. Ama Bakanlar Kurulu toplanacak mı? Ne zaman toplanır? Hükümet vallahi toplanabilse de o kararı alma konusunda bir sorumluluğu, bir hüviyeti var mı?
Toplanabilir mi?
O tartışılır. Yani dolayısıyla adil olanı, daha doğrusu olması gerekeni tabii ki yeni hükümete bırakmak. Ben yeni hükümete de çok uzayacağını zannetmiyorum.
Yani bu söylemler çok gerçeği yansıtmıyor mu diyorsunuz? Şu an vergi tekerrürü denildi bununla ilgili.
Gerçeği yansıtıyor ama şu anda hemen kısa vadede alınamaz bu karar. Yani 10 gün içerisinde yeni hükümetin ben işbaşı yapacağını düşünüyorum.
Yani faturaları ödemeyin noktasında algılanan bir mesajdı aslında Sayın Amcaoğlu'nun söylediği.
O bir yorumdu. Sayın Amcaoğlu faturaları ödemeyin demedi.
Demedi elbette ama iptal edilebileceğine yönelik bir mesajdı bu.
Gazetenin yorumuydu o. Zaten ödeseniz de daha sonra mahsuplaşmayla o geri iade edilir.
Ama yasal olmayan bir madde nasıl eklenebiliyor Cüneyt Bey? Kıptek'in bunu yapma yetkisi var mı? Bu neden yasal değilse bir suça tabi değil? Yasal olmayan bir işlem varsa bunu suç gerektirir sonucu olarak.
Şimdi birçok vergi sorgulanmıyor, koyuluyor burada. Şimdi tabii artık öyle açık bir çağda yaşıyoruz ki işte bu sorgulandığında Maliye Bakanı Sayın Olgun Amcaoğlu cesaretle bunu savundu ve bunun yasal olmadığını, mükerrer vergi olduğunu, bunun adil olmadığını söyledi. Buradan da kendisine teşekkür ediyoruz. Tabii bu noktadan sonra Maliye Bakanı'nın da ağzından bu itiraf edildikten sonra birçok kişi faturasını ödeme noktasında bir duracaktır. Ben işte bütün bu kararsızlıkların, kaosun ortadan kalkması için bir an önce çok acil bir hükümetin kurulması gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde ne olur? Aksi halde biz hep bu kaotik durumları konuşuruz ve elimiz kolumuz bağlı yaşanan gelişmeleri karşısında seyirci oluruz. Bu seyirci durumundan kurtulmamız lazım. O da ancak hükümetle olur sevgili Mine.
Peki bugün son görüşme Ulusal Birlik Partisi ile yapılacak. Cumhuriyetçi Türk Partisi ve Ulusal Birlik Partisi kalmıştı sona. En son görüşme saat 16'da gerçekleşecek ve daha sonrasında Sayın Tatar'ın hükümeti kurma görevini vermesi bekleniyor. Kaç gün veriyorsunuz ki yeni bir hükümet kurulsun, yoksa bu süreç yine uzayacak mı? Sürekli halkın kaybedecek bir dakikası bile yok denildi ama biz aylar var ki kaybediyoruz bunları sürekli. Yine önümüze kaybedilecek uzun günler, zamanlar var mı?
Şimdi Sayın Eryurman'ın yine şarta bağlı işte bir talebi olduğu için işte benden sonra kimseye veremezsiniz vesaire tarzında bir yaklaşımı olduğu için ki Cumhurbaşkanı'na böyle bir şart kimse koşamaz. Dolayısıyla yine görev Ulusal Birlik Partisi'ne verilecektir. Tabii Ulusal Birlik Partisi'nde hükümeti kim kurar?
Sayın Faiz Sucuoğlu'na mı verilecek yoksa dün Faiz Sucuoğlu, Sayın Özersay ve Sayın Tufan Erhürman'la o yaptığı görüşmeden acaba istediği 45 milletvekiliyle o geniş tabanlı hükümeti kurabilecek cesareti alabildi mi? Ben alabildiğini düşünmüyorum. Ki yine bu ısrarla bir hükümet kurma görüşmesi değildi diye Sayın Erhürman'ın altını çizmesi CTP'nin muhalefette güçlenmeyi seçtiğini bize gösteriyor. O yüzden de <coughs> önümüzdeki dönem gerçekten de birazcık böyle sancılı bir dönem olacak. Ama ben yine de bu hafta sonu her şeyin netleşeceğini ve pazartesi günü yeni hükümetin en azından oluşacağını, bu hafta sonunun bu işin bitirileceğini, elbette ki ondan sonraki süreçler 10 günlük zaman zarfı içerisinde belki de bir 10 gün içerisinde güven oyunun ardından hükümetin kurulacağını düşünüyorum.
Bir sürpriz bekliyor musunuz Cüneyt Bey? Ola ki Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne verildi bu görev ki Sayın Erhürman biz görevi aldıktan sonra hükümeti kurabilmeye olan şansımızı çok da düşük görmüyoruz. Kurabiliriz de dedi.
O zaman tamam ama bunu söyledin ama az önce ne dedin? Sayın Erhürman'ın bir şart koştuğunu söyledin.
Evet.
Şimdi bir cumhurbaşkanı
Kuramazsa seçime mi gitmemiz gerekecek bu süreçte?
hani yani böyle bir şart koşabilir misin Cumhurbaşkanı'na? Cumhurbaşkanı değerlendirir. Anayasaya göre nedir? Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmesine bağlıdır bu. Yani bana veriyorsun ama benden sonra kimseye veremezsin ha. Bilmiyorum. Bana çok mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın da bu resti göreceğini düşünmüyorum açıkçası.
O zaman bugün hayırlısı olsun diyelim.
Evet.
Saat 16'dan sonra çıkacak kararı bekliyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Cüneyt Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Gündem Özel programındaydık. Bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. İlerleyen saatlerde yeni gelişmelerde, yeni programlarda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.